Ha, mükemmel bir proje üzerinde çalışıyorum. Bu projem harika olacak. <laughs> Hadi bakalım. Ha? O da ne öyle? Olamaz. O nasıl bir T V Man öyle? Hayır, bunu ilk defa görüyorum. Bu nasıl oluşmuş olabilir abi? Aman Allah'ım, bu nasıl bir Titan T V Man? Bu T V Man mi? Onu bile emin değilim. Neyse, acil bir şekilde Ferites'e haber vermeliyim. Ferites, yardıma gel adamım. Burada bir T V Man var.
Ha, T V Man mi var? Tamam tamam gireceğim, merak etme bilim adamı. Olamaz arkadaşlar. Nasıl bir T V Man var ama abi söylemen lazım.
Ee, lanetli var, lanetli.
Aa, tamam abi hemen geliyorum o zaman. Arkadaşlar bu arada yorumlarınıza kalp bırakıyorum. Yorum yazmayı unutmayın abi. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın Ferited ailesi. Lütfen kanalımıza abone olun ve bildirimleri açın arkadaşlar. Sizi çok ama çok seviyorum abi. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi bilim adamının yanına gideceğiz abi. Bilim adamı değişik bir T V Man olduğunu söyledi abi. Çok ilginç. Çok değişik bir T V Man varmış arkadaşlar. Şimdi hemen abi bilim adamının yanına gidiyoruz yanıma hala. Hadi bakalım. Allah! Örümcek ağlarında fırladı fırladı gidiyoruz abi binalardan binaya. Hadi bakalım Ferited ailesi şöyle gidelim. Hop tamamdır abi. Hop tamamdır arkadaşlar, işte bu. Şurada bir daha fırlatalım mı? Allah tamamdır, geldik abi. Geldik sonunda Ferited ailesi. Bilim adamının şu anda atölyesindeyiz. Bilim adamı e, neredeymiş o T V Man?
Ee, dışarıda abi, dışarıda.
Dışarıda mı? Dur bir saniye geliyorum abi. Olamaz T V. Bilim adamı? Bilim adamı ne yapıyorsun?
Ee, bir şey bakıyorum bir saniye. Makinede bozukluk var abi.
Makinede bozukluk mu var? Allah Allah, hani T V Man vardı. E, sen beni kandırdın mı abi ya? Kandırdın mı?
Ee, az önce oradaydı, şimdi gelir abi, merak etme. Dur bekle, ben hemen çağıracağım.
Allah Allah. Of ya, beni boşu boşuna getirdin. Allah! Ne oluyor?
Aa, ne yapıyorsun? Hayır.
Olamaz. Bilim adamı ne oldu sana?
Aa, ne uğraşıyorsun orada makinelerle? Ne uğraşıyorsun? Senin yüzünden yanlışlıkla T V Man oldum, hem de hastalıklı.
Olamaz arkadaşlar. Bilim adamın yanlışlıkla hastalıklı T V Man'e dönüştürdük Ferited ailesi. Of bilim adamı, of bilim adamı ya. Şu haline bak ya.
Ee, benim işimi acilen bitirmen lazım. Benim işimi bitirmen lazım. Önüme öyle güçlü birisini koy ki işimi bitirsin.
Tamam tamam merak etme. Merak etme bir hastalıklı bilim adamı. Bilim adamı T V T V Man. Senin işini bitireceğim. Olamaz abi, ne yapıyorsun? Ne kadar güçlüsün sen, öyle kameramanın işini bitirdin.
Evet, çok güçlüyüm abi. Of ya. Ne uğraşıyorsun orada makinelerle? Ne uğraşıyorsun? Ne hale soktun beni?
<laughs> Harbiden arkadaşlar ne hale soktum ya T V Man'i. Harbiden ne hale geldi arkadaşlar. Neyse abi, of of of. Roket kameraman, roket kameraman abi. Hadi bakalım bu sefer roket kameraman senin işini bitirir abi. Roket kameraman senin işini bitirir T V Man. Yani hastalıklı bilim adamı. Hadi bakalım arkadaşlar. Hastalıklı bilim adamı Titan T V Man versus roket kameraman. Hadi Allah! Oğlum ne kadar güçlüsün sen ya.
Evet, çok güçlüyüm abi. Önüme daha güçlü şey...
Evet arkadaşlar, şimdi buradayız. Bakalım neler yapacağız abi. Şöyle gizli bir şekilde gözetliyoruz abi. Gizli bir şekilde buradayız arkadaşlar. Oha bakın orada görmüş olduğunuz gibi hastalıklı Titan T V Man bilim adamı. Hastalıklı Titan T V Man adam, bilim adamı orada arkadaşlar. Ve şimdi onu abi böyle kameraman ve Speakerman ordusu koydum abi burada. O kameraman ve Speakerman ordusu, siz onun işini bitireceksiniz, tamam mı?
Tamam, işini bitireceğiz.
Hadi bakalım abi. Evet abi, evet evet, büyük kapışma başladı. Hadi bakalım abi.
Ee, işimi bitirin artık lütfen. İşimi bitirsin birisi. Aa!
Evet abi, oh be. Sonunda görmüş olduğunuz gibi bilim adamı hastalıklı Titan T V'nin işini bitirdiniz. Sağ olun arkadaşlar.
Rica ederim abi, rica ederim ya. Evet, rica ederiz abi.
Evet abi, çok sağ olun. Hı? Olamaz. Ne oluyor? Abi ne oluyor arkadaşlar? Ne oluyor abi?
Aa, geliştim. Ölmedim, geliştim.
Oh, arkadaşlar bilim adamı ölmedi. Daha gelişmiş bir T V Man oldu. Oh, olaya bakın arkadaşlar. Kaç! Allah arkadaşlar bana saldırıyor. Bana saldırıyor.
Gel buraya Ferites. Gel buraya. Sen beni bu hale getirdin. Ben de seni bu hale getireceğim.
Hayır. Hayır arkadaşlar, olamaz olamaz. Allah olamaz Ferit ailesi. Kaç abi, kaç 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 kaç. Olamaz arkadaşlar ya. Olamaz, peşimde şu anda. Oğlum nedirmiş bu? Tamam bilim adamı, kusura bakma yani, yaptık bir hata ama. Ya hatamızı telafi etmesini biliriz kardeşim ya. Hatamızı telafi etmesini biliriz. Niye kovalıyorsun beni ya? Niye kovalıyorsun? Kaç abi, kaç kaç, hemen şöyle değişik yollardan kaçalım arkadaşlar. T V Man'e izimizi kaybettirdim. Olamaz Ferit ailesi. Olamaz arkadaşlar. Allah, şimdi Bob Bob yes yes yes. Şimdi Bob Bob yes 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 arkadaşlar. Kaçalım abi, kaç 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 kaç. Devam edelim abi. Devam edelim arkadaşlar. Bu ne böyle ya, böyle değişik bir yere geldik. Metro gibi bir yere geldik. Neyse abi devam edelim. Aha gitti arkadaşlar bilim adamı bozuntusu ya. Of bilim adamı ya. Gerçekten beni korku saldırdın kardeşim ya. Beni korkuttun bilim adamı ya. Of arkadaşlar, bilim adamı gerçekten beni korkuttu. Bana ne diyor gördünüz mü? Duydunuz? Aa, gelişmiş olamaz.
Aa, işim bitti. Ha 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 ha. Şimdi işini bitireceğim bilim adamı. Al bakalım.
Oğlum arkadaşlar bilim adamıyla trafik ışığı kapışıyor. Allah! Olamaz abi, bilim adamı işini bitirdi trafik ışığının. Abi trafik ışığının işini bitirdi. Trafik ışığının haline bakın arkadaşlar. Olamaz abi. Olamaz bilim adamı. Sen ne kadar güçlüsün böyle.
Evet, çok güçlüyüm.
Aha sesi de değişti. Sesi de değişti arkadaşlar. Bilim adamının sesi de değişti güçlenince. Vay be, tamam abi. Siren kafanın işini bitiremezsin. Onu onun da işini bitirdi. Arkadaşlar Titan Sirenman'ın bile işini bitirdi. İnanamıyorum abi. İnanamıyorum abi. Oha arkadaşlar aşırı güçlü oğlum, bu ne?
Evet, çok güçlüyüm.
Abi ne oldu bilim adamına ya? Bilim adamı ne hale geldi arkadaşlar? Bak abi bak, hala işini bitiriyor. Nasıl başarıyor bunu ya? Nasıl başarıyor arkadaşlar? İnanamıyorum abi. Titan projektör kafada koyalım şuraya bir tane. Başka ne koyabiliriz arkadaşlar? Titan Speakerman de koyalım canım alem. Tamamdır abi. Üç, üçünün de işini bitiremez herhalde. Oha. Oha, üçünün de işini bitirdi. Abi inanamıyorum, bu nasıl bir gün bomb böyle ya? Oğlum nasıl güçlü bu kadar bu? Aha kendine gitti. Aha kendine işi bitti arkadaşlar. Ama hepsinin işini bitirdi. Nasıl bir iş ya bu arkadaşlar? İnanamıyorum gerçekten de. Abi harika güçlü gerçekten de. Neyse Ferited ailesi. Bakın abi bu Speakerman'ler de orada. Allah! Yine gelişti oğlum, ne
<laughs> Ben ölmem, affetmem.
Vay be arkadaşlar, gerçekten de abi bilim adamı çık gibi bilim adamı ölmüyor abi. Bilim adamı yanlışlıkla T V T V Man oldu. Yani hastalıklı T V Man oldu arkadaşlar. Yanlışlıkla ben tuşlara bastım, ona dönüştü. Baksanız abi, adam affetmiyor resmen, Speakerman'lerin üstesinden geliyor ya. Ne kadar da güçlü arkadaşlar. Ne kadar da güçlüsün sen oğlum böyle.
Evet, çok güçlüyüm. Benim kimse işimi bitiremez. Ha ha ha.
Evet abi gerçekten de kimse işini bitiremez abi yani. Oha, oha bitirdi. Titan kameraman T V Man'in işini bitirdi, helal olsun. Kameraman bayağı güçlü arkadaşlar. Gerçekten de işini bitirdi Ferited ailesi. Neyse arkadaşlar, of be. Oha bu ne? Oğlum aşırı güçlü oldu. Evil oldu arkadaşlar. Evil oldu. Evil Titan T V Man oldu. Abi aşırı güçlü.
Ha ha ha. Al bakalım kameraman.
Olamaz arkadaşlar. İnşallah kameraman yener. İnşallah kameraman yener. Hadi bakalım abi, kameramanlar yenecek. Kameramanlar yenecek abi, hadi bakalım. İşte bu Ferited ailesi. Hadi bakalım arkadaşlar, kameramanlar yenecek. Hadi kameramanlar kazanacak. Aha, ne oluyor? Kameraman küçüldü.
Ya küçüldüm.
<laughs> Onu küçülttüm.
Vay be arkadaşlar, özelliğe bakın abi. Özelliğine bakar mısınız ya? Evil Titan T V Man yani bilim adamının abi. Adam bildiğiniz küçültme özelliğine sahip, inanamıyorum abi. Dur bakayım, Computer Man'i yenemezsin abi. Trititan'ı da yenemezsin. Trititan koyacağım. Bir de Titan Speakerman'i yenemezsin bence. Bir de kimi yenemezsin? Şöyle bakalım abi. Şöyle şunu yenemezsin bence. No, bu da eski Titan T V Man. Hatta yeni Ultimate Titan T V Man. Yenemezsin abi ya. Yenemezsin abi bunları ya. Ana! O kendi ordusuna çağırdı. Olamaz. Kendi ordusuna çağırdı. Hadi abi kazanacağız. Hadi bakalım Ferited ailesi. Olamaz abi, büyük savaş. Olamaz büyük savaş. Herkes birbirine girdi. Aha bizimki gitti arkadaşlar. Evet abi, evet, iyiler kazandı. İyi titanlar kazandı arkadaşlar. Ne oldu bilim adamı? Ne oldu?
Aa!
Aa bak arkadaşların da gitti. O kadar arkadaşlarını çağırdın. Neyse arkadaşlar, sağ solda giden video var. Tıkla tıkla tıkla. Sağ solda giden çıkan videoya lütfen tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum abi. Sağ solda giden video var, onları lütfen tıklayın abi. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ferited kanalına abone olun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.